Selam dostlar, ben SavadoR. Bugün videoya hoş geldiniz. Bu video çok kısa olacak. Çok kısa bilgilendirici bir video olacak. After Effects'inizi nasıl daha hızlı kullanabileceğinizi göstereceğim. Yani bunu daha önceki videoda çok kısa bir part olarak göstermiştim ama hani tek bir seferde bütün videoda göstermek daha mantıklı olur diye düşündüm. Yani genelde bu bana çok soruluyor. Arada çok soranlar oluyor. Nasıl bu kadar hızlı kullanıyorsun ya da işte benim After Effects'i çok kasıyor vesaire. Yani bu çok basic bir konu aslında. Şimdi hem bunun After Effects ilgisi var hem de bilgisayarınızla alakası var tabii ki. Ben ekran kartı olarak 3070 ekran kartını kullanıyorum ama buna rağmen hani After Effects'te sorunlar yaşadığım zamanlar tabii ki de oluyor. Ama neden? Ben editimi her zaman full'de yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü hani ne yaptığımı görmek benim için daha iyi oluyor. Sürekli çözünürlük değiştirmek yerine full'de yapıyorum. Ama sizin bundan yana bir sıkıntınız yoksa Quarter'a alın buradaki full'ü. Bu ilk seçenek tabii ki de. Quarter'a alıp yapabilirsiniz. Hani kalite düşecek tabii ki de. Ama sorun etmiyorsunuz. Bu şekilde kullanın. Ama buna rağmen de kasıyorsa, buna rağmen de aga ben yine çok kasıyor bu, düzeltemiyorum bir türlü diyorsan hani bu video sana göre abi. Quarter aldın, yine çalışmıyor. Burada yapacağım belli başlı ayarlar var. After Effects'in yukarısından File'a gelin. Project Settings'e gelin. Buradaki use'u bazılarında software only olabiliyor. Bu software only olduğu zaman CPU yani işlemciyi kullanıyor. Bunu GPU yapın. Sonra color kısmından burası 16 olabilir, 32 olabilir. Hani bunun düzgün çalışması mantığıyla 8 bit per yapın. Bazı efektler 16 bitte çalışmıyor, 32 bitte çalışmıyor. O yüzden 8 her efekti destekleyen bir renk derinliği. Bunu okeyledikten sonra tekrardan file'a gelin. Pardon, edit'e gelin ve preferences'e gelin. Oradan da display'e gelin. Display'i açtıktan sonra burada Hardware Accurate Composition Layer and Footage Balance seçeneğine tıklayın. Ardından Previews'a gelin. Previews'a geldikten sonra, hatta bak burası bende bu şekilde kalmış. Bazı zamanlarda tam olarak dedim ya hani ne yaptığımı doğru düzgün görmek istiyorum dedim. Hani bu yüzden bunu more accurate alıyorum. Siz bunun X'e tıklayın. Faster ve faster yapın. Ardından Adaptive Resolution Limit. Bu kiminde 1.16 olur, kiminde 1.8 olur. Bunu 1.4'e kadar bile çekebilirsiniz. Ben 1.8'de kullanıyorum. Ardından GPU Information tıklayın. Sonra burada Texture Memory genelde hani bak ben çekiyorum sağa, gitmiyor. Genelde sizde şöyle de olabilir. 2000'den de olabilir. Bunu çekebildiğiniz kadar sağa çekin. Bu işlem bittikten sonra OK'ye basın. Son olarak Media ve Disk Cache'e gelin. Bu Media ve Disk Cache'i mantığı çok basit dostlar. Örnek veriyorum, SSD kullanıyorsunuz ya da hard disk, hiç fark etmez. Diskinizin içinde ne kadar yer var? Örnek veriyorum, 100 GB'lık boş bir alanınız var. Buraya 95 yazın, 90 yazın, 85 yazın. Mesela ben de Şu an ben buraya 700 yazmışım ama ben de şu an bunu yaptığım zaman 800 GB'lık bir yerim falan vardı. Şimdi 400 GB'lık yerim falan kaldı. Benim şimdi 400 GB yerim kaldı için hatta size şöyle göstereyim hemen. 431 GB yerim kalmış. Ben de buraya diyorum ki 415, 410 fark etmez. Sonra OK'ye basacağım ama ondan önce bir de şurada memory olması lazım. Heh, aynen memory. Burası şu kısım After Effects haricinde diğer programlara ayrılan RAM. Yani After Effects mesela benim 32 GB RAM'im var. Bu After Effects'i kullanırken şuraya 3 GB vermişim ya. 29 GB'ını kullanacak sadece benim RAM'imin After Effects. Bunu daha da çekemiyorsunuz zaten. Hani bu da RAM'in mesela daha düşükse bu 4'e kadar da çekilebilir, 5'e kadar çekilebilir, 3'e gelmeyebilir. Hani bunu ne zaman kullanırsınız? Arkada After Effects kullanırken hiçbir şeyin açık olmamasına kesinlikle dikkat edin. Bu bayağı bir önemli bir şey. Ha, eğer açık bir şey kullanıyorsunuz, ben böyle yapamıyorum. Arkada Spotify açık, Brave açık, yani tarayıcınız açık, ondan sonra o açık, bu açık falan diyorsanız hani bunu buraya bir 4 GB, 5 GB en az vermeniz lazım. Sonra bunu da kapatabilirsiniz. Çünkü bu şöyle bir lanet bir şey. Şimdi siz editin ortasında RAM'inizi boşaltıyor. Yani böyle bir şey olduğu zaman ne oluyor? After Effects'inizin bir nevi önceden aldığı preview render'ı kayboluyor. Yani bu yüzden de hani daha çok kasıntıya sebep olabilir. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra OK'ye basıyorsunuz. Bir de ayrıca göstereceğim çok azıcık bir şey daha var. PC Manager uygulamasını göstereceğim size. Bu bir şey değil. Üçüncü parti bir yazılım değil. Bu direkt Windows'un kendi uygulaması. Microsoft Store'da bulabilirsiniz bunu. Buradan genelde arkadaki açık işlemlerinizi buradan, mesela burada 4 tane görüyorsun, tamam mı? Ama burada 6 tane gözüküyor mesela. Neyin çalıştığını görebiliyorsun tam olarak. Hani bunu kontrol etmenize yarıyor. Aynı zamanda After Effects'in içerisinde biriken dosyaları direkt burada görebiliyoruz. Mesela ben yaklaşık 10-20 dakika bir şeyler yaptım After Effects'te. Hemen geçici dosyalar olarak 10 GB gösterdi burada. Geliştire basarak bu change'i yüzde temp yüzde, yani Windows R'ye basıp mesela After Effects'in dosyası silmek için yüzde temp yazıyorsunuz ya. Ya da işte buraya gelip Preferences'e gelip oradan sonra Memories'e geliyorsunuz. Sonra pardon, memory demişim. <clears throat> Media Change'e geliyorsun. MB Disk Change diyorsun. Hani bunların hiçbirine gerek yok. PC Manager senin için bunu yapıyor. Aynı zamanda hani buradan hani programları çok daha kolay bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Yani kaldırılmayan bazı programlar olabilir Windows'ta ya da görmediğiniz bazı programlar olabilir. Yani bunları buradan bu şekilde kaldırabilirsiniz. Onun dışında hani zaten fazla bir olayı yok. Derin temizleme yapabilirsiniz. Koruma ayrı bir şey. Yani After Effects dışında olan sistem durum denetimi vesaire vesaire. Hani burada ne kadar az işlem olursa After Effects'inizde o kadar daha iş yaparsanız ve eğer Nvidia kullanıyorsanız da kesinlikle Nvidia'nın Nvidia ekran kartı kullanıyorsunuz. Nvidia'nın denetim masasından, yani bunu çoğunuz yapmıştır diye varsayıyorum ama yapmayanlar için anlatmış.
Burayı görüntü ayarlarını performansa çekin. Yani gördüğünüz gibi kenarları birazcık tırtıklı gözüküyor. After Effects 3D kullanan bir uygulama olduğu için hani arkada 3D iş gördüm. Hani bunu kalite yaptığınız zaman After Effects içinde de bir kalite, pardon, performans kaybı. Onun dışında Surround ve PhysX yapılandırması. Ben burada ekran kartımı seçtim. Çünkü bu ekran kartımı seçmemin sebebi işlemcim ekran kartına kıyasla çok düşük bir seviyede, %40'lık bir darboğazı var. Hani buna rağmen yapıyorum ben videoları. Daha değiştirme imkanım olmadı. RTX 3070 olarak seçtim ama siz burada otomatik seç olarak göreceksiniz ve bu böyle kalmanız lazım. Ve 3D ayarların yönetilmesi. Şimdi bu <coughs> ekran kartının sürümüne göre içindeki ayarlar değişebiliyor. İçindeki ayarların isimleri, yerleri değişebiliyor. Hani ben 3070 kullanıyorum EVGA. Benim sürümüme göre bu ayarlar var. Ben bu ayarları size çok yavaş yavaş şöyle göster. Hatta istiyorsunuz eğer üşenmezsem video içerisine direkt iki tane böyle hani hem yukarısından şöyle gözüktü hem de aşağısından şöyle gözüktü. Bir SS alırım, koyarım. Bir daha rahat direkt video durdurarak yapabilirsiniz. Yavaş yavaş gösteriyorum ayarları. Ayarlar aynı bu şekilde. Ve bunları yaptıktan sonra uygulayıp çıkabilirsiniz. Yani onun dışında çok basic şeyler var. Örnek veriyorum, donanım hızlandırmaları. Bu donanım hızlandırmaları neye yarıyor? Genel olarak yani bilgisayarın şeyin GPU'nuzu, ekran kartınız biraz daha kullanıyor. Yani örnek veriyorum Spotify, Discord'da bunlar çok var. Hatta Brave'de bile var. Mesela yani Brave, Chrome bunlar da çok var. Hani sürekli işte editle alakalı bir şeylerle uğraşmak için, ne bileyim o internetten bir şey indirmek için tarayıcı açtığınız, kapatsanız bile arkada çalışabiliyor bu. Bunu engellemenin çok iki tane basit yolu. Windows R tuşuna bastıktan sonra çalıştır kısmı geliyor. Paneli geliyor gördüğünüz gibi. Buraya msconfig yazın dostlar. Msconfig yazdıktan sonra örnekleme kısmına gelin. Bunların hiçbirini ellemenize gerek yok. Eskiden elettiriyordum ben size bunları. Bunlar 2 sene önce falan videolarımı hatırlayan var. Bu artık yok böyle bir şey. Bunun sebebi uzun bir hikaye. Eğer merak eden olursa söylerim yorum. Gelişmiş seçeneklere geliyorsunuz. İşlemci sayısını tikini açıp burada ne kadar varsa basıyorsunuz buna. Ki böylece hani, bu daha garanti oluyor. Hani bunun ne kadar işe yaradığı tartışılır bir şey. Ama işlemcinizi kullanma açısından daha garanti bir yöntem oluyor. Tamam diyorsunuz ve hizmetlere geliyorsunuz. Hizmetlere geldikten sonra tüm Microsoft hizmetlerini gizleye basıyorsunuz. Şimdi bu Microsoft dışında çalışan, arkada çalışan hizmetleri görebilirsiniz. Ama burada tabii ki de önemli şeyler var. Örnek veriyorum Nvidia, mesela Red Giant, bu After Effects'in bir plugin'i, Steam, VGC, Vanguard. Steam'e mesela Steam'le Vanguard'ı kapattıktan sonra bilgisayarı bir dahaki başlamada bunlar çalış ve çalışmadıktan sonra eğer bir daha açmak istersen sıkıntı çıkartabiliyorlar sana, açılmıyorlar. Burada kapatman gereken şeyler genelde Google.
Ondan sonra yan programlar, hani böyle ekran kartı ile bir ilgisi olmayan böyle üçüncü parti yazılım. Mesela Epic Games'i de ben kapatmıyorum çünkü gene sıkıntı çıkartabiliyor bu tür böyle launcher'larda sıkıntı çıkartabiliyor bunları kapatırsan. Mesela Brave, benim tarayıcım Brave bak, Google kap, Brave'dekiler kap. Armoury Crate mesela mouse'un işte renkleriyle alakalı bir uygulama olduğu için onu da kapat. Ama geri kalanlar full aç. Buna da uygula diyor. Tamam diyorsun. Başlamadan çık diye bir şey çıkacak, ona basıyorsun. Sonra görev yöneticisinde Ctrl Shift ESC ya da şuradan sağ tık görev yöneticisi yaparak da geri ardından başlangıç uygulamalarına geliyorsun. Yani bunu çoğu kişi biliyor tabii ki de ama ben yani hani illa kaçıranlar vardır diye anlatıyorum. Hani burada bilgisayarınızı açıldıktan sonra gelen şeyleri görüyorsunuz. Yani örnek veriyorum, yani PC Manager açılıyor, Discord açılıyor, OneGo açılıyor, Voice Miller açılıyor. Kullanıyorum ben bu. Onun dışında mesela Telegram açık değil, Spotify açık değil. Niye ben bunları sonradan da açabilirim yani sürekli kullanmadığım şeyler olduğu için. Bir saniye ben kendimi hemen bir sessiz alayım, kusura bakmayın. Onun dışında mesela edit yaparken müzik dinliyorsunuz. Spotify'da müzik dinliyorsunuz abi. Ama RAM'inizi yiyor abi. Sinir oluyorsunuz. Ben müzik dinlemek istiyorum ama müzik yiyor diyorsun. Hemen giriyorsun abi ayağa. En aşağı kaydırıyorsun. Uyumluluk, donanım hızlandırıcısını etkinleştir. Bunu kapat. Arkada Discord'da yayın açıyorsun. RAM'ini çok fena kullanıyor. Sinirini bozuyor. Discord'una geliyor. Aşağıya Advanced gelişmiş kısmına geliyorsun. Hardware Acceleration. Yani CPU'nu Discord'u daha yumuşak bir hale getirmek için kullanır. Eğer görüntü problemleri yaşıyorsan bunu kapatıyorsun ve Discord yeniden başlıyor ve bir yapmışsın artık Discord'un daha az RAM kullanıyor. Ha, bu gösterdiğim ayarlar gene düşük, yani yanlış anlamayın. Biraz daha ortalama PC'lerde, ortalama bilgisayarlarda daha etkili olabiliyor ama yine de yüksek bir ekran kartı kullanıyorsunuz. Hala bir etkisi var. O yüzden hiçbir sıkıntınız olmasın. Hani bunun dışında daha hani göstereceğim daha fazla bir şey yok. Temel şeyler bunun. Dediğim gibi bunu quarter alın, onu bunu yapın, bunu yapın vesaire. Video bu kadar. Bana bu videoda bunu yapmadan önce aldığınız performansla bunları yaptıktan sonraki aldığınız performansın arasındaki farkları bana yazarsınız. Gerçekten çok mutlu olurum. Yorumlarda belirtebilirsiniz bunu. Hani gerçekten etkili olduğumu olmadığımı. Çünkü ben de etkili oldu. O yüzden size gösteriyorum. Ben de merak ediyorum siz de etkili olacak mı olmayacak mı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Allah'a.